Arkadaşlar merhaba. Bugün Metin Yayınları Geometri kitabından bir doğruda eğimle ilgili sorumuz var. Onu çözeceğiz. Hemen başlıyoruz. Aşağıdaki koordinat sisteminde verilen ABCD dörtgenini D doğrusu eşit alanlı iki bölgeye ayırmıştır. A, B, C, D noktaların koordinatları verilmiş. Yukarıdaki verilenlere göre D doğrusunun eğimi kaçtır diyor. Önce bahsedilen dörtgenin alanını bulalım. Koordinatları yazalım. A eksi 4'müş. B 1, C 6'ya 4, D eksi 5'e tekrar 4. D ile C'nin koordinatları, ordinatları eşit olduğu için bu tabana paraleldir. Haliyle bu dörtgen bir yamuktur. Önce alanını bulalım. Yamuğun alanından. Yamuğun alanı alt taban. Burası 5 birim. Üst taban 6, 5, 11. Üst taban artı alt taban çarpı yükseklik. Burası 4'tü. Bu yükseklik 4 olmuş oluyor aynı zamanda y'si. 4 bölü 2. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. Alan buradan 16 çarpı 2'den 32. Tamamı 32. O zaman şurası 16. Diğer yarısı da 16 olacak. İster buradaki üçgenin alanını kullanarak ya da bu yamuğun alanını kullanarak burası da 16'ymış. Bunu bulalım. Bunu nasıl bulabiliriz? Bu yamuğun alanını kullanalım. Burası 4 birim. 1 birim de burası. Burası 5 birim taban. Şu üst tabanını bilmiyoruz bunun. Buraya da A diyelim. Yükseklik gene 4. Bu sefer ne olacak? Alt taban 5 artı üst taban çarpı yüksekliğimiz 4. Aynı yükseklikler 4 hepsinin. Bölü 2 bu sefer 16. Tamamı 32 idi. Yarısı 16 olacak. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 8. 5 artı A 8 ise 5 artı A eşittir 8'den A eşittir 3. Şurası 3 birim geldi. Bunun tamamı 5'ti arkadaşlar. O zaman burası 2 birim geldi. Şöyle çizersek doğrunun eğimi için dik üçgen oluşturmamız gerekiyor. Taradığımız üçgene dikkat. Yükseklik 4. Burası 4. 2 birim burası, 1 birim burası. Artık şurası. Şuraya kadar olan kısım 3 oldu. 3 birim oldu. Eğim nedir? M eşittir karşı bölü komşu. Karşı 4, komşu 3. Ancak eğim geniş açılı olduğu için, yani sola yatık olduğu için eksi 4 bölü 3 olarak doğrunun eğimi bulunmuş olur.